Eğer 50 yaşın üzerinde bir erkekseniz, lütfen şimdi beni dikkatle dinleyin. Belki her gece 2, 3, hatta 5 kez tuvalete kalkıyorsunuz. İdrar akışınızın giderek zayıfladığını, eski gücünü kaybetmiş bir hortum gibi olduğunu fark ediyorsunuz. Ya da ne kadar deneseniz de mesanenizin tam olarak boşalmadığını hissediyorsunuz. Bu durum size tanıdık geliyor mu? Çoğu erkek bu şikayetleri sadece yaşın getirdiği doğal bir sonuç sanıyor. Oysa gerçek çok farklı. Bu belirtiler fark etmeden her gün tabağınıza koyduklarınızla yakından ilişkili. Ben Doktor Zeynep Erdem. 10 yılı aşkın süredir erkek sağlığı ile ilgileniyorum ve binlerce hastamla da aynı kaygıları paylaştım. Hepsinin ortak bir dileği vardı. Gece deliksiz uyuyabilmek, sürekli tuvalet aramak zorunda kalmamak ve özel hayatlarında yine kendilerini güçlü ve özgüvenli hissetmek. Hastalarımın çoğu kliniğime geldiğinde hem yorgun hem de kabullenmiş bir ifadeye sahip oluyor. Prostat sorunlarının yaşlanmanın kaçınılmaz bir cezası olduğuna inanıyorlar. Fakat asıl yük fiziksel şikayetler değil, eşinin uykusunu bölmekten utanmak, kendini eskisi kadar güçlü hissetmemek, sessizce taşınan bir duygusal ağırlık var. Bilmedikleri şey ise bu belirtilerin ardında çok somut bir neden olduğu. Prostat bezinde sessizce devam eden kronik iltihap. Bunu vücudunuzun içinde yanan küçük bir ateş gibi düşünün. Bazı yiyecekleri her tükettiğinizde o ateş biraz daha harlanıyor. Başta önemsiz bir ayrıntı gibi görünür. Ama zamanla o sessiz yangın prostat bezinin şişmesine ve büyüyerek idrar kanalını sıkıştırmasına yol açar. Bir hortumun düğümlenmesi gibi düşünün. Su nasıl zayıf ve kesintili akıyorsa idrar akışı da aynı şekilde zorlaşır. Bu yüzden hastalarım bana doktor hanım ne oldu bana diye sorduğunda yanıtım yaş değil. Yanıtım şu: prostatınız her gün tabağınıza koyduklarınızın oluşturduğu ortamda yaşıyor. Ve güzel haber, o ortam değiştirilebilir. Bugün size belki de şaşırtacak bir şey söyleyeceğim. Türkiye'de hemen her mutfakta bulunan ve çoğu kişinin masum sandığı 3 temel besin var. Fakat bilim bize bunların prostat için sessiz düşmanlar olabileceğini gösteriyor. Yıllardır tükettiğiniz bu yiyecekler fark etmeden o yangını besliyor olabilir. Merak etmeyin, size sevdiğiniz her şeyi bir anda bırakmanızı ya da zorlayıcı bir diyet yapmanızı söylemeyeceğim. Amacım şu: bu üç besini tanımanızı, neden zararlı olduklarını anlamanızı ve en önemlisi bunların yerine vücudunuza iyi gelecek basit alternatifler koyabilmenizi sağlamak. Unutmayın, enflamasyonu beslemeyi bıraktığımızda vücudumuzun toparlanma gücü gerçekten şaşırtıcıdır. O yüzden benimle kalın. Birazdan bu üç besinin neler olduğunu tek tek anlatacağım.
Belki sadece birini değiştirmeniz bile geceleri yeniden huzurla uyumanıza yardımcı olabilir. Hayatımız boyunca süt ve süt ürünleri bize hep güç ve sağlık sembolü olarak anlatıldı. Çocukken izlediğimiz reklamlarda bir bardak sütün kemiklerimizi güçlendirdiği ve bizi zinde yaptığı söylenirdi. Bu inanç kuşaklar boyunca zihnimize yerleşti. Ancak pek bilinmeyen bir gerçek var. 60 yaşından sonra süt ürünleri bazı erkekler için yavaş yavaş prostat zarar veren bir etken haline gelebiliyor. Bilimsel çalışmalar bunu destekliyor. Prostate yönelik araştırmaların yer aldığı saygın dergilerde yüksek süt ürünü tüketiminin prostat sorunları ve hatta bazı ciddi risklerle ilişkili olabileceği gösterildi. Bu bir efsane değil. Yıllar boyunca takip edilen binlerce erkekten elde edilen veriler bunu ortaya koyuyor. Peki neden böyle oluyor? Bunun iki temel nedeni var. Birincisi, süt ürünlerindeki fazla kalsiyum hormon dengesini olumsuz etkileyebiliyor. Kalsiyum seviyeleri yükseldiğinde hücre büyümesini denetleyen D vitamini azalıyor. D vitamini eksilince prostat hücreleri sanki trafik ışığı yokmuş gibi kontrolsüzce çoğalabiliyor. İkincisi ise daha da dikkat çekici. İnek sütünde doğal olarak bulunan bazı büyüme hormonları var. IGF-1 adı verilen bu madde buzağının hızla büyümesini sağlıyor. Ancak yaş ilerledikçe bu hormonun fazlalığı prostat dokusunda istenmeyen büyümeleri tetikleyebiliyor. Kısacası her bardak süt prostatınıza yanlış bir sinyal gönderiyor olabilir. Büyü daha da büyü. Bazı hastalarım bana şöyle diyor: "Doktor hanım, ben sadece biraz peynir ya da yoğurt yiyorum." Burada önemli olan ara sıra değil, yıllar boyunca her gün tekrarlanan alışkanlıklardır. İşte o alışkanlıklar vücutta yangını sürekli canlı tutar. Peki ne yapabilirsiniz? Sevdiğiniz beyaz ve kremamsı içeceklerden tamamen vazgeçmek zorunda değilsiniz. Şekersiz badem sütü, yulaf sütü, Hindistan cevizi sütü gibi bitkisel alternatifler var. Bitkisel yoğurtlar ve kuru yemiş bazlı peynirler de hem iltihabı azaltır hem de vücudun onarımını destekler. Size gerçek bir örnek vermek istiyorum. 72 yaşında Ankara'dan bir hastam vardı. İsmi Mustafa. Her sabah aynı kahvaltıyı yapıyordu. Tam yağlı sütle hazırlanmış çay ve yanında tatlı çörek. Hem geceleri 4 kez uyanıyor hem de gün içinde çok yorgun hissediyordu. Süt ürünlerinin prostat üzerindeki etkisini anlattım. Bir ay boyunca sadece sütünü şekersiz yulaf sütü ile değiştirmeyi denedi. Başka hiçbir şeyi değiştirmedik.
Üçüncü haftada beni arayıp şöyle dedi: "Doktor hanım, bu gece sadece bir kez kalktım. İlk defa deliksiz uyudum ve kendimi çok hafif hissediyorum." Küçük bir adım hayatında büyük bir değişiklik yaptı. Bu nedenle siz de bugün başlayabilirsiniz. Bu bir yasak değil, akıllı bir seçim. Her bitkisel süt prostatınızdaki yangını söndürmeye yardımcı olur. Size daha dinç sabahlar ve huzurlu geceler armağan eder. Şimdi gelelim ikinci düşmana. Türkiye'de et sadece bir yiyecek değildir. Aile sofrasının mutluluğu, pazar günü mangalın hatırası, kalabalık bir sofranın bereketidir. Ancak şöyle düşünün, her yağlı kırmızı et ya da işlenmiş et ürününü tükettiğinizde prostatınızdaki o yangına sanki köz atıyorsunuz. Bilim bize nedenini açıklıyor. Kırmızı et fazla tüketildiğinde 3 önemli zararlı etki ortaya çıkıyor. Doymuş yağlar damarları tıkayıp prostatı iltihaplandırıyor. İçindeki demir dokuları oksidatif strese sürüklüyor ve hücreleri yoruyor. Bir de yüksek ısıda pişirilen etlerde ortaya çıkan zararlı bileşikler var. Adeta toksik bir duman gibi prostat dokusuna zarar verebiliyorlar. Tüm bunlar birleşince yangın daha da büyüyor. Bu nedenle sık et tüketen birçok erkek daha şiddetli şikayetler yaşıyor. Daha fazla gece tuvalete kalkma, daha zayıf idrar akışı, daha az enerji. Hastalarım bazen bana şunu soruyor: "Doktor hanım, demek ki artık hiç et yemeyeceğim." Hayır, önemli olan miktar ve seçim. Yasak değil, dengeli tüketimdir. Kırmızı eti haftada bir kezde sınırlamak bile prostat sağlığı için büyük bir adımdır. Ve o zaman da daha yağsız ve hafif pişirme yöntemlerini tercih etmek gerekir. Kırmızı et yiyecekseniz yağsız kısımları seçmek ve fırında ya da buharda pişirmek en iyi yoldur. Çünkü yüksek ısıda pişirme toksik bileşiklerin oluşmasına neden olabilir. Ayrıca hayvansal proteinin bir kısmını prostatınıza daha dost seçeneklerle değiştirebilirsiniz. Somon, sardalya, uskumru gibi omega 3 açısından zengin balıklar o yangını adeta söndüren birer itfaiyeci gibidir. Derisi alınmış ve hafif pişirilmiş tavuk da daha güvenli bir alternatiftir. Bir de baklagilleri unutmayın. Mercimek, nohut ve kuru fasulye hem kaliteli protein hem de kalp ve prostat için faydalı lif ve mineraller içerir. Size bir örnek daha vermek istiyorum. 63 yaşındaki Hüseyin Bey, Tekirdağ'da yıllarca kasaplık yapmıştı. Et onun için hem iş hem tutkuydu. Sağlığın sırrının iyi bir et olduğunu düşünüyordu. Ama son yıllarda gecede 6 kez tuvalete kalkmaya başlamıştı. Sürekli yorgun, moralsiz ve sinirliydi. Beslenmesini incelediğimizde haftanın 4 günü kırmızı et ve işlenmiş et ürünleri tükettiğini gördük. Sebze neredeyse yoktu. Ona küçük bir değişiklik önerdim. Haftada sadece bir gün kırmızı et, haftada 3 gün balık. Yanına da daha fazla salata ve buharda pişmiş sebzeler eklemesini istedim. Bir ay sonra kontrole geldiğinde yüzü gülüyordu. "Doktor hanım, hala bazen kalkıyorum ama Ama 6 kez değil, artık sadece 2 kez dedi. Gündüzleri de daha dinç hissediyordu. Radikal bir değişiklik yapmadık. Sadece tabağını dengeledik. Siz de bunu adım adım yapabilirsiniz. Yağlı bir et yerine bir balık porsiyonu ya da bir tabak mercimek koyduğunuzda prostatınıza temiz bir nefes aldırmış olursunuz. Küçük ama sürekli kararlar hayatla savaşmak yerine hayatı yeniden hissetmenizi sağlar. Şimdi gelelim üçüncü düşmana. Kim sevmez çayın yanında bir bisküvi ya da fırından yeni çıkmış beyaz ekmeği, yaz sıcağında buz gibi bir gazlı içecek içmeyi. Bu küçük zevkler masum görünür. Ama şöyle düşünün. Her şekerli gıda tükettiğinizde vücudunuzun içinde görünmez bir ateşe benzin döküyorsunuz. O ateş sistemik iltihaptır ve prostat bu ateşten en hızlı zarar gören organlardan biridir. Gazlı içecekler, paketli hamur işleri, pastalar, beyaz ekmek ve işlenmiş kahvaltılık gevrekler kan şekerini bir anda yükseltir. Her yükseliş vücutta bir alev dalgası gibi dolaşır. Bunu kontrol etmek için vücut çok fazla insülin salgılar. İnsülin fazlalığı ise iltihabı artırır. Zamanla damarlar yıpranır, sinirler etkilenir ve prostat içinde sağlıksız bir ortam oluşur. Bu yüzden düzenli olarak şeker tüketen erkekler daha fazla gece tuvalete kalkar, idrar akışları daha zayıflar ve kendilerini daha bitkin hissederler. Bazen hastalarım şöyle der: "Doktor hanım, ben günde sadece 2 kutu içiyorum, çok mu?" Gerçek şu ki 2 kutu gazlı içecek bir günde vücudunuza fazlasıyla zarar verebilecek miktarda şeker demektir. Küçük gibi görünen bu alışkanlık haftalar, aylar ve yıllar içinde prostatınızda yangını beslemeye devam eder. Ama burada da çözüm çok kolay. Tatlıyı tamamen bırakmak zorunda değilsiniz. Sadece kaynağını değiştirin. Gazlı içecek yerine içine limon ya da meyve dilimleri eklenmiş maden suyu seçin. Beyaz ekmek yerine tam tahıllı ekmek tüketin. Pasta yerine taze meyve tercih edin. Hatta bir avuç fındık ya da badem hem sağlıklı yağ içerir hem de sizi güzelce doyurur. Size 68 yaşındaki Ahmet Bey'den bahsetmek istiyorum. Bursa'da yıllarca otobüs şoförlüğü yapmıştı. Uzun yol seferlerinde uyanık kalmak için her gün 2 kutu gazoz içiyordu. Kliniğime geldiğinde gecede 5 kez tuvalete kalktığını ve sabahları ayakta duracak hali olmadığını söyledi. Ona sadece bir değişiklik önerdim. Gazoz yerine içine salatalık ve limon dilimleri eklenmiş maden suyu içmek. Bir ay sonra beni aradı. "Doktor hanım, bu gece sadece 2 kez kalktım. Kendimi daha hafif hissediyorum. Hatta fark etmeden 3 kilo vermişim" dedi. Ailesi bile enerjisindeki artışı fark etmişti.
Ahmet Bey anladı ki bu bir yasak değil, onu esir alan bir alışkanlıktan özgürleşmekti. Taze bir meyve seçtiğiniz her anda bir bardak su, içtiğiniz her seferde vücudunuza şunu söylüyorsunuz: Seni önemsiyorum. Her meyve suyu yerine içtiğiniz bir bardak maden suyu prostatınızdaki o gizli ateşe serin bir nefes gibi etki eder. Unutmayın. Küçük adımlar her gün tekrarlandığında sağlığınızı düşündüğünüzden çok daha fazla değiştirebilir. Bu yüzden rafine şekeri küçük bir keyif olarak değil, prostatınızın huzurunu çalan gizli bir düşman olarak görün ve şunu aklınızdan çıkarmayın. Bu durumu değiştirme gücü sizde. Belki şimdi şöyle düşünüyorsunuz: Doktor hanım, hepsi güzel de nereden başlayacağım? Haklısınız. Koca bir hayatı bir günde değiştirmek mümkün değil. Ama önemli olan mükemmel olmak değil, devamlılık. Ben hastalarıma her zaman tek bir adımla başlamayı öneririm. Aynı anda hem süt ürünlerini, hem kırmızı eti, hem de şekeri bırakmak zorunda değilsiniz. Hangisi günlük hayatınızda daha fazlaysa onunla başlayın ve sadece 30 gün boyunca onu daha sağlıklı bir alternatifle değiştirin. Sütse şekersiz bitkisel süt deneyin. Kırmızı etse haftada bir güne indirin. Yerine balık ya da baklagiller ekleyin. Şekerli ise gazlı içecekleri bırakıp meyve ya da maden suyu seçin. Sadece bir ay sonra vücudunuz size sinyal vermeye başlayacak. Daha az iltihap, daha iyi uyku, daha çok enerji. Bu değişimi hissedince ikinci adım kendiliğinden gelir. Size 70 yaşındaki Mehmet amcadan bahsetmek istiyorum. İstanbul'da yaşayan Mehmet amca sadece rafine şekeri bıraktı. Kahvesini sade içmeye başladı. Beyaz ekmeği tam tahıllıyla değiştirdi. Hepsi bu. 3 hafta sonra bana şöyle dedi: Doktor hanım, tarif edemiyorum ama sanki vücudum rahat nefes almaya başladı. Geceleri 4 kere kalkıyordum, şimdi sadece 2 kez. Sabahları ise daha dinlenmiş kalkıyorum. Şimdi sizi de aynı yönde bir adıma davet ediyorum. Bir an düşünün. Bu 3 düşmandan hangisi sizin hayatınızda daha çok yer kaplıyor? Yorumlara yazın. Çünkü sorunu kabul etmek bile iyileşmenin başlangıcıdır. Kısaca hatırlayalım. 3 günlük besin grubu masum görünse de prostat iltihabını adeta körüklüyor. Süt ürünleri, kırmızı ve işlenmiş etler, rafine şeker. Bize yıllarca normal, hatta sağlıklı oldukları söylendi. Ama bilimsel gerçekler ve klinik tecrübeler farklı bir tablo çiziyor. Bu yiyecekler prostatın sağlıklı çalışmasını zorlaştırıyor. Gece uykularınızı bölüyor, yaşam enerjinizi çalıyor. Fakat güzel haber şu, bu kader değil. Her bardak bitkisel süt, her balık öğünü, her maden suyu tercihinde o ateşi yavaş yavaş söndürüyorsunuz. Küçük tekrarlanan iyi kararlar büyük değişimlerin temelidir. Mükemmel olmanız gerekmiyor. Yeter ki bedeninize düzenli olarak iyi sinyaller gönderin. En önemlisi ise şu, 60 yaşından sonra bile sağlığınızı iyileştirmek mümkün.
Prostatınız, enerjiniz ve yaşam kaliteniz sizin seçimlerinizle şekillenir. Eğer bu bilgilerin size faydası olduğunu hissediyorsanız bugün ilk adımı atın. Önümüzdeki 30 gün içinde sadece bir beslenme değişikliği yapmaya karar verdiyseniz yorumlara bir yazın. Böylece hem kendinize söz vermiş olursunuz hem de bu videoyu izleyen diğer erkeklere yalnız olmadıklarını hatırlatırsınız. Kanalımıza abone olmayı ve bu videoyu babanıza, kardeşinize veya 60 yaş üzeri bir arkadaşınıza göndermeyi unutmayın. Bazen tek bir paylaşım bile birinin hayatını değiştirir. Ve bir sonraki videoyu kaçırmayın. Prostatı koruyan ve erkek enerjisini destekleyen 5 mucizevi besini anlatacağım. Unutmayın, vücudunuz hala iyileşme gücüne sahip. Başlamak için en doğru zaman tam olarak şu an.